Tamam mı? Beğendin mi?
Hı. Güzel mi?
He? Nasılsın?
İyi.
Adın ne?
Hayır ya.
He?
Hayır ya.
Eyüp mü?
Hı.
Sosyal medya kullanıyor mu?
Hayır.
Yok mu sosyal medya?
Yok.
Biz hediye dağıtıyoruz biliyor musun?
Değil.
Daha önce hiç gördün mü başka birilerinde? Eğer işin yoksa seni bir mağazaya götüreceğim. Orada bir hediye edeceğim.
Tamam.
Mont hediye edeceğim. Olur mu? Hadi gel beraber gidelim.
Tamam.
Bunu beğendin mi? Yiyelim mi? Deneyelim mi?
Deneyelim bakalım.
Gel bakalım hadi.
Heh, ver onu sen bana.
Oldu mu? Tamam mı? Oldu mu?
Hı hı.
Örtelim mi? Bakalım mı? Beğendin mi?
Hı. Güzel mi?
He? Kütahya.
Rica ederim. Ne demek? İnşallah güzel günlerde kullan.
Tamam. Şunları koparalım mı artık?